Evet, Sırrı Süreyya Önder konuğumuz. Sırrı Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Son ne zaman biber gazı tatmıştınız bugünden önce?
Bugünden önce
1 Mayıs'ta.
1 Mayıs'ta,
1 Mayıs'ta size de geldi mi biber gazı?
evet. Diğer arkadaşlar kadar değil ama biz biraz alana erken girdik. Ama 1 Mayıs'ta yedik.
Bugün de yediniz biber gazını galiba.
Bugün de maruz kaldık.
Taksim'e gelmek biber gazını kabullenmek anlamına geliyor galiba.
Yani <coughs> buradan başlayabiliriz aslında.
Ne oldu bugün? Niye, neydi tepkiniz? Çünkü bugün iş makineleri girince Gezi'ye bir tepki oluştu. İşte kimi sivil toplum örgütleri, kimi sizin gibi az sayıda siyasetçi, sıradan vatandaşlar Taksim'de bir gösteri yaptılar. Daha doğrusu oradaki iş makineleri çalışmasını engellemeye ve ağaç kesimi engellemeye yönelik bir eylem içine girdiler. Ama şunu anlamıyorum ben. Bu Taksim gezisinin başına bunun geleceği belli. Bu proje yayınlandı, kıyamet koptu, basında yazılar yazıldı. Kimse o zaman bir şey yapmadı. Hep yumurta kapıya dayanınca son anda herkes... Ne oldu bugün?
Bir de şöyle okuyabiliriz belki. Hak aramak ya da itiraz etmek, statükonun dışında bir fikre sahip olmak bu ülkede her zaman dayak yer. Ama son yıllarda öyle bir rutine dönüştü ki futbol seyircisinden tutun, HES'e itiraz eden Trabzon köylüsüne, Sinop'taki nükleere itiraz eden Sinop halkından tutun, emekçilere varana değil, mevcut statükonun dışında herhangi bir şeyi dile getirmek için bir araya geldiğinizde rutin uygulama oldu bu. Kör değneğini bellediği gibi buna yöneliyorlar. Ben sabık İçişleri Bakanı görevdeyken İçişleri
İdris Naim Şahin. Ona bir şiir yazdınız siz.
yok, o şiiri geç. Ona şöyle demiştim. Onun ilk bakan olarak ilk bütçe komisyonuna katılmasıydı. Bakanlık bürokratlarını takdim ediyorlar. Ben de İçişleri Komisyonu'ndayım. İşte strateji daire, geliştirme daire başkanı, akademi daire başkanı. Bu ülkede polis üzerinde, polisin yetişmesi ve toplumsal olaylara müdahale ediş biçimi üzerinde temel bir sıkıntı var. Bakın, yelpazenin çeşitliliğine bakar mısınız? Başbakan köyüne çok yakın bir yerde ki HES inşaatındaki nineye bu muamele yapıldı.
İkizdere'de galiba değil mi?
Bir, polisin eğitiminde bunlar şahsi düşmanı gibi belletiliyor.
Aynen öyle görüyor. Aynen öyle görüyor.
Çünkü öbür türlü bu kadar şevkle iki ihtimal var. Ya tehdit edersin. Mesela Mamak'ta öyleydi cezaevinde. Asker bizi yeterince dövmezse, hızlı vurmazsa askeri dövüyorlardı.
Dövüyorlardı.
Şimdi herhalde polise yeterince müdahale etmezseniz sizi biz karargahta döveriz demiyorlardır. Ama muhtemelen bir sicille korkutulması lazım. Başka bir izahı yok. Bir de ta da akademiden, okuldan bunlar senin şahsi düşmanındır gibi.
Hasım gibi görüyorlar.
Şimdi birincisi bu. İkincisi bunu sordum. Yani strateji daireniz ne işe yarar? Eğitim daireniz ne işe yarar sizin dedim. Nüfusunun yarısından fazlası, neredeyse %70'e yakını genç sayılan bir ülkede asayiş böyle mi sağlanır? Yani buna alan mı açarsın? Yoksa bir araya geleni sıkıştırıp imha etmeye mi çalışırsın? Buna hiç kafa yoruyorsunuz mu? Yani sizde hiç bir tane aklı selim yok mu ki desin arkadaş bu evrensel bir olgudur. Nüfusun %70'inin genç olduğu bir yer dinamik nüfus demektir. Genç demek itiraz eden, kabul etmeyen, reddeden falan. Buna alan açarsın, kendisini ifade eder. Daha demokrasiye gelmedik farkındaysanız. Toplantı ve gösteri yürüyüşü hakkı anayasanın olmazsa olmazdır. Bugün ama farklı bir şey oldu. Yani ağaç meselesinde ben şöyle söyleyeyim. Böyle dar siyaset kapsamına sokmayayım. Gerçekten kişisel bir şeyi var ağacın üzerinde. Şimdi ben babam çok erken yaşta kaybettim. Dedem bize baktı. Üniversiteyi kazandım. Ankara siyasalı gideceğim. Artık bir helallik almak için dedeme son gideceğim. Dedim ki dede bir diyeceğim var mı? İşte yarın gidiyorum falan. Dedi ki babanın mezarına, hani tarlamız tapanımız yok. Babanın mezarına bir ağaç dik öyle git dedi. Daha yaşım 17. Dedem de böyle her zaman bir şey istemez. Muhtemelen onu alacak param da olmadığını bildiği için bir fidancı vardı. Git ondan al dedi, dedem istiyor. Bir selvi ağacı diktim. Hayattaki tek dikili ağacımdır.
Dikili ağacım.
Sonra bibim vardı. Babamın bacısı yani bibi deriz biz.
Teyze.
Hala.
Hala pardon.
Hala. O bir bağları vardı. Böyle bir iki dönümlük bir yer yani.
Onun etrafına ağaç ekmişler, sınır belli olsun diye dikilir genellikle. Şehre göç başlayınca ora biraz evlerin arasında kalmış. Bir gün kalkıp gittik ki bütün ağaçları kesmişler bir gecede. Benim o bibim bir hafta 10 gün sürekli ağladı. Ben de anlayamadım yani, daha böyle bir çevre bilinci falan yoktu yani. Dedi ki onlar benim aynı çocukların adını saydı. Ha onlar ölmüş, ha bu ağaçları kesmişler. Daha onları suladım, çocukken sulamış. O zaman bunu ağladığında bibim 50'li yaşlarındaydı. Çocukken sulamış. Daha dedi stil su taşırken omuzumun ağrısı dedi. Abi kesilince onu hatırladım. Şimdi bugün kestikleri ağaçlar 40-50 senede yetişebilen ağaçlar. Ağaç deyip geçiyorlar ya da buna sahip çıkmayı entel dantel ya da romantiklik fazlaca naif buluyorlar. Kimse farkında değil. Nefes alıyoruz ya. Herkes bunu 2 dakika düşünsün. Aldık verdik. İşte bunu yapan, bunu bize veren ağaç. Yani bu havayı temizleyen, bu oksijenin salınımını yapan bu ağaçlar. Ah burada. Bu Koruma Kurulu'nun kararı. Şöyle bir belki hangi kameraya göstereyim?
Şu cimicip geliyor oraya.
Ha, reflektör refle olmasın, tamam. Bakın bu o yol inşaatı ile ilgili, daha bu Gezi Parkı ile ilgili operasyon değil. Daha bu yayalaştırma projesi ile ilgili. İnşaat bölgesini görüyorsunuz. Şimdilik ona bakmayın. Her yer kahverengi. Bakın bir tek Gezi Parkı yeşil. Kaç kilometre kare burası biliyor musunuz? Şehirde fakir fukaranın, garip kurebanın çay içmek zorunda, bir şey içmek zorunda kalmadan soluklanacağı tek yeşillik, tek ağaç. O özel taşeron şirkete soruyorum. Kaç tane sen ağaç dikmişsin ki bugüne kadar bu ağaçları kesme hakkını kendinde görüyorsun? Bütün dünyada yerine konulması gereken bir şeydir. Üstelik bunun bir oranı vardır. Yani bir ağaç kestim, bir ağaç da diktimle olmuyor bu iş. Çünkü bu kestiğin ağaç 30-40 seneden neşvi nema bulmuş. Senin dikeceğin daha belki 15-20 sene sonra normal işlevini görecek.
Ağaca benzeyecek.
Burada bir sinsi plan var. Koruma Kurulu kararında buranın işaretlendiği yer belli, izin verilen yer. Durun diyorlar bu vesileyle Şu Gezi Parkı, AVM rezidans falan yapılacak, bir ucundan girelim. Ağaçlar hep işaretlenmiş. Ve bakın işte şu turuncu yerler inşaat alanları.
Evet.
Bugün kesim yapılan yer şurası, yıkım yapılan yer.
Onun dışında.
Belediyenin açıklaması var, hiç ağaç şey etmedik diye.
Kesmek dediler, evet.
El insaf gözümün önünde 7-8 tane biz müdahale edene kadar ağaç gitti. Su boruları patladı. İzale hatları patladı. Kablolar açığa çıktı. Görüntüleri izleyin, görürsünüz. Bu bir ufak ufak kenarından köşesinden başlayalım operasyon. Niye? Şimdi sorunuza geleyim. Üstelik de gayri hukuki. Polis bugün değişik davrandı. Önce gaz sıktı. Orada 40-50 tane bunu kendine dert eden Taksim Platformu, bu Gezi Parkı'nı Koruma Derneği 70-80 tane bileşeni var. Bölge özelinde. Kendilerini telef ediyorlar. Bir duyarlılık, bir farkındalık yaratmaya çalışıyorlar. Bugün kestirmemenin böyle televizyonlar falan işte vekil geldi durdurdu. Yani yok, bu insanların can siperhane çabalarıyladır. En önce onlara yani. Şimdi burada diyor ki bu belirlenen alanlara bu inşaat iznini veriyor Yayalaştırma Kurulu'na. İstanbul 2 numaralı Kültür Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu'nun 10'a 10 2012-73 sayılı tarihli kararı, tarih sayılı kararı. Diyor ki ben çok vaktinizi almayayım. Uygulamanın İstanbul Arkeoloji Müzesi Müdürlüğü denetiminde yapılmasına, uygulama kapsamında etkilenen yetişkin ağaçlara ilişkin ilgili Tabiat Varlıklarını Koruma Bölge Komisyonu görüşünün alınmasının uygun olunacağına karar verildi. İki tane sıkıntı vardı bugün. Bir, bu şirketin personeline zabıta yeleği giydirmişlerdi. O şirketin para karşılığı bu işi yapana tepki çekmemek için zabıta gömleği giydiriyorlar. Bunu teşhis ettiler. Ben tanımam bilmem. Teşhis ettiler. Böyle bir iddia dile geldi. Anında o yelekler çıktı ve bunlar kaçtı gittiler. Birincisi bu. İkincisi bu şey yok. Bu kurulun kararı yok.
Kurul kararı.
Tabiat kurulu buna bir karar vermeli ve açıklamalı. Üçüncüsü, inşaat bu şekliyle ruhsatsız. Gazı kimseye sıkılmasını istemem ama hani bu mantıkla düşünürsen gaz sıkılacağı olan o kepçeyi oraya getirenler, o dozerleri oraya getirenler. Polise dedim ki bu hukuksuz. Getirsinler bu kararı ve ruhsatını. Biz buradan çekip gidelim.
Yoksa eğer siz bir firmanın polisi gibi davranıyorsunuz. Davranamazsınız. Buraya gelenlerin bağı bostanı mı var burada yani? Taksim Gezi Parkı'ndan ne menfaatleri var? Ve hiç bu kadar heterojen bir kalabalık da bulamazsınız. Çocuk var, yaşlı var, solcu var, sağcı var, Alevisi var, Sünnisi var. Herkes gelmiş. Ağacın kıymetini bilen, orada soluklanan, nefes alan herkes gelmiş. Bu siz dedim hukuksuz iş yaparsınız. Ve çevik kuvvet çekti gitti bu uyarıdan sonra. Çünkü bu dediğimiz evrakları istedi, getiremediler. Getiremeyince çekildi gitti. Çekildi de ne oldu? Hiçbir kargaşa olmadı. O imha ettikleri, o kökünden böyle çatır çatır rıçıgıyla söktükleri ağaçları belki tutar umuduyla geri yerlerine koyduk. Etrafına toprak koyduk. Bu yani spesifik bir uygulama olsa dersin hani burada oldu bitti. Bakın yine Karadeniz'den bir örnek vereyim. Tonya, bütün Karadeniz bunu dinlesin. Milliyetçiler özellikle dinlesin. Tonya haritadan silinecek. İddia ediyorum. 5 seneye kadar oraya bir çimento fabrikası yapıyorlar. Tonya'nın biraz üstüne bir sürü köy ve Tonya'nın kasaba, kent, ilçe merkezi yaşanamaz duruma gelecek. 10.000 ton kapasiteliymiş sanırım. 2000 ton elde etmek için 10.000 ton orada kazı yapmanız gerekir. 8.000 ton, 2000 ton ürettiğinizde 8.000 ton atığı var.
Atığı var.
Nereye dökeceksiniz Tonya'da? Getirecekler ya sahile dökecekler. Daha da zararlısı. Hadi deniz intikamını alıyor. Karadeniz otoyolunda görüyoruz. Daha vahimini söyleyeyim. Derelere dökecekler.
Kazdıkları yere tekrar dökmezler mi?
Yok, oraya nerede? Orada çünkü faaliyet devam edecek.
Devam ediyor.
Kazmaya devam edecekler. Orada bir maden. Derelere dökecekler. Dereler de intikamını nasıl alıyor? İşte Karadeniz'deki sel haberlerinden görüyoruz. Şimdi Tonya Çevre platformu var. Başvurmadık yer kalmadı. Bu niye? Biraz önce Menderes Bey'le konuşmanızı dinledim. Yerelliği özendireceğiz. O büyükşehir yasa tasarısıyla olmaz. O şununla olur. Şununla olur. Buraya çimento fabrikası yapılıp yapılmayacağına Çevre Bakanı ya da Enerji Bakanlığı'ndan ya da Orman Bakanlığı'ndan Ankara'daki bir yetkili değil, Tonyalılar karar verir. Özellikle budur. O Avrupa Birliği yerel yönetim şartının ruhu da budur. Sen yereli sürecin içine karar alma sürecinde inisiyatif vererek sağlarsın. Bunlar da yok.
Büyükşehir yasa tasarısının bunu gerçekleştireceğini iddia ediyorlar. Tamam. Yine İçişleri Komisyonu'nda görüşüldü. Bir tane önerge verdim. Bu dediğinizi destekleriz bir şartla. Vali de seçimle gelsin. Özel idareyi kaldırıyoruz. Meclisi tekleştiriyoruz. Vali de seçimle gelsin. Bir kentin bir tane yöneticisi olsun.
Tek parti döneminde olduğu gibi.
Şimdi diyor ya 100 milyara ulaştı Antalya'nın şeyi. Fakat onun mali denetimini idareye bağlı bir bürokratik kontrol mekanizması kuruluyor. Yani öyle belediye başkanı hadi buraya verdim değil. Ankara'yı belediye reisinin biraz daha yakınına getiriyorlar. Ama önemli olan o karar sürecindeki insanın nereye bağlı olduğu. Yani devletin personeli mi, seçimle mi gelmiş? Yerellik için ayırt edici şey budur. Öyle meselenin siyasi boyutunu da ıskalayan bir değerlendirme yaptı Sayın Türel. Yakında bu şerhe gerek kalmayacak çünkü hepsini kaldırıyoruz. Dava öyle değil. Hadise bu
Yani bu özellik şartı BDP'yi tatmin etmiyor mu?
Gezi Parkı'nda. Ha, kesinlikle. Yani bak bir şartla diyorum ki peki bunu yaptınız. Vali de seçimle gelsin. Bir kentin bir tane yöneticisi olsun. Hemen altına imzamızı atarım.
Bu BDP'nin başkanlık sistemine onay verme şartı aynı zamanda.
Başkanlık sistemiyle bunun hiçbir alakası yok. Bu yerellik yerinden yönetimin olmazsa olmazı. Başkanlık sistemi ayrı bir fasılda ele alması, değerlendirilmesi gereken bir şey. Ama kendi başına eğer başkanlık sistemi diyorsanız onda da yerel parlamentolar, yerel parlamentoların gücü, yetkisi, sınırları öyle bugünkü yapının üzerine bir başkanlık sistemi monte et, böyle bir şey değil. Dünyada artık bu kadar dar değil. Yani insanlar bu bilgiye işte sizin bir parmağınızın ucunda hemen ulaşabiliyorlar. Buna gelmeyiz. Bu hegemonik bir yapı oluşturur. Ama yerinden yönetimi güçlendirirsiniz. O zaman konuşuruz. Bizim dediğimiz bu. Gezi Parkı'nda olan bu. Ve herkesin yarın akşam
Ve diyorsunuz ki inşaat ruhsatsız. İnşaat ruhsatlı olsa biz çıkarız oradan.
inşaat ruhsatsız ve Tabiat Koruma Kurulu'nun onayı alınmamış.
Onayına sahip değil. Olmadı mı ruhsat olmuyor tabii.
Başka bir şey söyleyeyim mi? Vazgeçtim. Ruhsatını da alsalar kestirmeyeceğiz.
Hı.
Kestirmemeliyiz.
O doğru.
Bir ağaç kolay yetişmiyor. Çevrede var mı? Gitsinler, divan otelini yıksınlar. Yerine ne yapacaklarsa yapsınlar.
Yenisini yaparlar.
Rezidans mı yapıyorlar? Kat mı çıkıyorlar daha fazla? Daha vahim bir şey söyleyeyim. Buranın suç sicili çok kabarık. Divan otelinin bulunduğu yer Ermeni mezarlığıydı.
Hakiminin bulunduğu yerde.
Ta Hilton'a kadar olan o bölge. Oranın mezar taşları bir gün bardakçıya sorun söylesin size. Oradan, oranın üzerine bu inşaatlar yapılırken mezar taşları nereye götürüldü? Abu Gezi Parkı'nın bulunduğu yere zemin döşemesi olarak kullanıldı. Ben hatırlıyorum daha yerde mezar taşları olduğunu. Üstü giderek betonladı, betonladı. Şimdi bak bu ülkede burjuvazi de güdük, korkak, hani burjuvazinin hiçbir türünü sevmiyorum ama ya biraz mesela artık dünyada algı değişiyor. Divan Oteli'nde sen o ölümlerin, o mezarların üzerinde yatırıyorsun insanları. Mesela şunu düşünemez mi Koç grubu? Oranın bahçesine burada eskiden Ermeniler yatıyordu diye bir anıt dikebilir mi mesela? Gezi Parkı'nın girişine koyabilir miyiz? Biz bu taşları söktük, buraya zemin taşı olarak kullandık diye. Suç sicili o kadar fazla ki.
Ya bütün Beyoğlu mezarlık ama aslına baktığın zaman. Bu bölge komple mezarlık yani.
Niye bütün Beyoğlu'muza?
Taksim Meydanı bahsediyorum.
Bu taraf.
Taksim Meydanı'nın büyük bölümü mezarlık.
Muhafaza edeceksin sen mezarlığı ya da nakledeceksin. Dünya bu işi böyle çözüyor. Babanızın mezarına, bilmiyorum hayatta mı, Allah rahmet etsin.
Yok, rahmetli oldu.
Babanızın mezarına otel yapsalar ne hissedersiniz? Yani sizi bulmaları ve mevtayı başka bir yere nakletmenizi teklif etmezlerse ne hissedersiniz?
Kötü hissediyorum.
O kadar.
Ama iki nesil sonra kimse hatırlamaz bile.
Öyle demeyin. Öyle demeyin. Onun da bir şeyi var.
Dünyada bugüne kadar 8 milyar insan ölmüş. Hepsinin mezarı duruyor mu? Yok.
Durduğu kadar ama bu kadar hoyrat daha bunların çocuklara hayatta.
Evet, çok hoyrat.
Yani bugün orada yatanların çocuklara hayatta. Olmaz. Başka bir özensizlik var. Başka bir hoyratlık var. Kaç tane Müslüman mezarlığı bu şekilde üzerine bina yapılmış? Var mı böyle bir şey? Niye Ermeninin mezarına bu kadar?
Var var canım şeyde, neredir o Maçka'da şimdi bir Müslüman mezarlığının üstüne rezidans inşa ettiler.
Ha, rezidans başka. Burada cami olmuş olsaydı camiyi bile gözlerini kırpmadan bu anlayış, bu neoliberal sistem yeter ki kar getirsin. Bu küresel sermaye İstanbul'da büyük bir plan sergileniyor. Ta Galata Port'tan başlayıp bu yarımadanın önemli bir kısmı bir spekülasyona kurban edilecek. Şimdi ilk yardım hastanesine gözlerini dikmişler. Daha uzağa gitmeye gerek yok. Beşiktaş İskele'deki, Beşiktaş'taki iskele, Kadıköy iskelesi. Orada yeni yapılan otele satılmış diye ortalık şeyden geçilmiyor.
Mandarin Oriental'e.
Şangri mi ne? Ben Şangri.
Shangri-La, pardon, Shangri-La. Pardon, evet, Shangri-La.
Ona satılmış. İskeleyi veriyorlar. Bütün bunlar ne zaman oldu? Biz bunları dediğimiz zaman ha dedim yani dedikodu.
Verilmiş mi acaba? Öyle bir dedikodu var da bunda net bir şey yok.
Göreceğiz, yaşayıp göreceğiz yani. İnşallah mahcup oluruz. Orası şeye de kapalı, yayaya da kapatılıyor ufak ufak. Neyle yaptılar bunu biliyor musunuz Sayın Altaylı? Kentsel dönüşüm yasasıyla. Bak bugün ormanlarla ilgili vahim bir yasa şeyi geliyor. Orman olarak bugünkü radikalde vardı, son dakika girdiler. Orman olarak muhafazasında fayda görülmeyen yerler kentsel dönüşüm kapsamına alınırlar. Kentsel dönüşümde ne oldu biliyor musunuz? 29 tane yasa mülga sayıldı. Bunun içinde kıyı koruma kanunu var. Bunun içinde orman kanunu var. Bunun içinde eski adıyla sit, yeni adıyla tabiat ve işte kültürel varlıkları yaşatarak koruma kanunu dediğimiz kanun var. Milli Savunma Kanunu var. Ve şöyle bir bak bizim bunu Anayasa Mahkemesi'ne götürecek şeyimiz yok. Gücümüz yok. Bu kudret sayısal olarak bizde yok. Şöyle bir yasa tekniği hiç görmedim ben. Diyor ki adı geçen kanunlarda bununla çelişen bütün şeyler mülgadır. Bu geçerlidir. Ve diğer kanunlarda. Son anda bak bu komisyonlarda pişirildi. Son anda genel kurula geldiğinde Boğaz öngörünüm bölgesi vardı. İkinci dereceden. Yani neresi? Yani bu havalanının şimdi yeni yapılacağı yer. Milyonlarca ağaç kesecekler orada. Milyonlarca. Ve ben Binali Yıldırım'ı çok başarılı bulurdum. Şahıs olarak da ne yalan söyleyeyim. Severdim, severim yine. Fakat şöyle bir laf etti. Hiçbir şey yapmadık. 95 trilyon devletin kasasına para girdi. Hiçbir şey yapmadınız değil Sayın Bakan. Çok vahim işler yaptınız. Bu ağaçlar da ümmettendir. Yani bak bunu böyle söyleyeyim. Yerde ve gökte ne varsa ümmettendir, canlı olaraktır. Bunlar yakanıza yapışacak. Hiç korkmuyor musunuz? Bunların da canı var. Ben dedim bugün bunların da vekiliyim. Yani ağacın da vekiliyim. İkinci bölge benim bölgem. Bu kadar milyon ağaç keseceksiniz. Bu kentin ciğerini çürüteceksiniz. Kanser edeceksiniz.
Galiba sanki havaalanından daha çok bu köprü ve otoyol inşaatına ağaç geçiyor. Çünkü havaalanı bölgesini ben çok görüyorum orada.
Birbiriyle entegre.
Orası böyle bataklık, berbat bir yer aslında. Yani oradaki ağaçlar daha önce kesilmiş.
Öyle değil.
Oradaki sorun şu Sırrı Bey. Bu ağaçlar, orası orman alanıymış. Bunları madenlere vermişler. Burada maden çıkaranlara da şöyle bir şart koşmuşlar. Demişler yıllar önce. Demişler ki buradaki maden olarak işlet, bittiği zaman çukuru doldur ve ağaçlandır. Fakat bu madenleri çıkaranlar maden işleri bitince çekip gitmişler. Ne çukuru doldurmuşlar ne ağaçlandırmışlar. Orası kel, çorak, böyle bir baktığınız zaman sanki Mars arazisi gibi duran bir arazi. Orada çok ağaç kesilmeyecek galiba. Çünkü oraya sık sık gidiyorum, görüyorum oraları. Fakat mesela bu 3. çevre yolunda müthiş bir ağaç kesileceği açık yani.
Peki bunun vebali ne olacak? Yani bunu hangi kantarda tartıp nasıl sorgusunu, sualini verecekler bu insanlar? Gelecek nesillere nasıl hesabını verecekler? Kızılderili atasözü gibi son nehir kuruduğunda, son ağaç çürüdüğünde paranın yenebilir bir şey olmadığını nasıl anlayacaklar? Onun için ben bugün parti farkı gözetmeden bütün İstanbul vekillerini buraya davet ettim. Ağaç nöbeti tutalım dedim. Askerlikte vardır ya. Ağaç nöbeti tutalım, kuşlara tekmil verelim. Bugün de kestirmedik diye. Belediye de böyle zevahiri bu şekilde kurtaramaz. Belediye de bunları belgelemek zorunda ve bu ağaçları tazmin etmek zorunda.
Belediye diyor ki kesmiyoruz, naklediyoruz.
Nereye naklediyorlarmış? <laughs>
Bu ağaçlar bu mevsimde nakledilemez benim bildiğim kadarıyla.
Ya ne nakli? Çatır çatır perişan ettiler. Bakın görmüştürsünüz. Ağaç nakli nasıl yapılır biliyor musunuz?
<laughs> Özel bir alet vardır, alırlar giderler.
Ha, köküyle beraber.
O da bu mevsimde yapılmaz.
Burada kepçe kepçe, Allah'tan korksunlar. Yani böyle böyle şey olur mu? Kepçe.
Belki etrafını kazıp böyle çıkaracaklar.
Hani ha bu belediye başkanı ha çocuğunu ezmiş, ha bu ağacı o şekilde çatır diye yerinden kopartmış. Kendini bilirse hiçbir farkı yok. Kendini bilene bu ağaçla o çocuğun hiçbir farkı yok.
Bu arada birisi diyor ki Sırrı Bey halasına bibi dedi. Ben Afyonlu Türkmenim, bizde halaya bibi derler. Sırrı Bey Kürt olamaz. Beyefendi zaten Sırrı Bey Kürt değil. Bunu da <laughs> dünya alem biliyor. Sırrı Bey Türk, Kürt değil. Bir Kürt partisinde ya da Kürt Partisi diye bilinen bir parti siyaset yapıyor olması Sırrı Bey'i Kürt yapmıyor. Sırrı Bey bildiğimiz Türk, Türk kökenli bir siyasetçi ama siz nereden çıkardınız Kürt olamaz diye bir iddia söylüyor. Ben Kürt'üm demiyor.
Bakın belediyelere geçiş yapalım mı? Şimdi biraz önce olur, olur.
Bir ara vereyim mi? Sonra geçelim belediyelere. Sırrı Bey, size konuyla alakalı bir sırrı. Güzel söylüyor, hoş söylüyor da Fenerbahçe düşmanlığının sebebi ne diyor? Fenerbahçe düşmanlığı var sizde.
Haşa. Ben bir yayında şey dedim. Bir kere birincisi ben bu futboldan hiç anlamam. Şöyle bir şeydi. Ben Lucescu hayranıydım. Futbolculara kitap okuttuğunu duyduğum gün.
Evet.
O Galatasaray'dayken böylelikle Galatasaray'ı tuttum. Sonra Beşiktaş'a geçti. Ben de Beşiktaş'ı tutmaya başladım.
Beşiktaş'a geçtiniz.
Bilenler dediler böyle bir şey olmaz yani bir insanın bir takımı olur falan. Ha, anladım, bana göre bir kar değilmiş. Fakat orada Fener'in güncel bir şeysi vardı. Vallahi neydi bilmiyorum. Böyle sıkıntılı bir zamandı. Dedim Fenerbahçe başarıyı çok kutsuyor dedim.
Evet dediniz onu.
Yani ben de hep yenilenlerin tarafındayım. Hani yenilginin de kendine göre bir şeyi vardır. Öyle yenilmek o kadar kötü bir şey değildir.
Değildir.
Bu Fenerli taraftarlarca işin sadece burası alındı.
Alındı.
Bugün Gezi Parkı'na bir taraftar grubu geldi Fenerli.
Hı hı.
Valla beni bağışlasınlar, adlarını da unuttum. Biraz böyle solcu falan olanlar çoktu. Kaşkol hediye ettiler, beraber fotoğraf çektirdik. <laughs> Yok, benim öyle bir taraftar şeyi durumum yok, çok anlamam bu işten. Milli takım dahil buna.
Diyor, birisi de size şöyle demiş, diyorlar ki terör bitti, şimdi polise, askere, devlete saldırmak için Gezi Parkı'ndaki ağaçları bahane ediyorlar.
Allah'ın lütfundan ümit kesilmez. Allah akıl fikir versin diyorum. Yani onlar için dua edeceğim. Başka da ne diyeyim ya?
Peki geçelim İmralı meselesine.
Ben İstanbul'da bu bölgenin milletvekiliyim, divane.
Milletvekilisiniz.
Yani ben bu bölge, buradaki ağacın da vekiliyim. Benim bir sürü Alevi seçmenim var. Ateşi suyla söndürmezler. Suyun da bir canı olduğuna inanırlar.
Vardı diye.
Şimdi suyun canı olduğuna inanan ağacın canı olduğuna inanmaz mı? Diyorum bak, hele 2 dakika nefesini tutsun bunu bana diyen. Ben bunun nefes alma hakkını, bunların da nefes alma hakkını savunuyorum. Onun için oradayım. Kaç tane ağaç dikmiş acaba bu? Ben hiç olmazsa bir tane dikmişim.
Bir tane <laughs> babamın mezarına. Peki gelelim İmralı görüşmelerine. Şimdi Şamil Tayyar'ın bir lafı çok akıllarda kaldı. Ülke TV'de yanlış hatırlamıyorsam bir programa katıldı AK Parti milletvekili Şamil Tayyar ve dedi ki özellikle Abdullah Öcalan'la Sırrı Süreyya arasında bayağı bir sohbet.